Becerebiliyor musun? Daha da içinden çıkılmaz hale getirme.
Hallediyorum.
O kadar şaşkınım ki.
Sana yapılan saldırı hepimiz için bir tehditti. Ben ne yapılması gerekiyorsa onu yaptım. Aklım annemde ve Hira'da tabii ki. Şoför seni eve götürür.
Neva Hanım'a yapılan saldırıyla ilgili bir ize ulaştık.
Bak kolun hala iyileşmedi. Lütfen itiraz etme.
Bu işi yapmanı istemiyorum. Son sözüm de bu.
Bursa işi endişelenmeni gerektirecek boyutta mı? Nedir işin iç yüzü?
Sen olmadan ne yaparsam yapayım kendimi eksik hissediyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.